Turgay Güler, operasyonu Kemal Bey çekiyor olabilir mi? İmamoğlu'na katıldığı bir canlı yayında sunucu şöyle bir soru sormuştu. PKK'ya, FETÖ'ye ve özellikle yabancı basının İstanbul seçimleri üzerinden tartıştığı, konuştuğu meselelere ilişkin bir mesajınız olur mu? Noktasına virgülüne soru tam böyleydi. Hadi biraz daha netleştirelim. Soru Habertürk televizyonunda soruldu. Soruyu soran kişi de Mehmet Akif Ersoy'du. Peki İmamoğlu bu soruya ne cevap vermişti? İşte o cevap. Ne olabilir ki? Gelin Türkiye'yi hep beraber yönetelim ya. Şimdi üşenmeyin, girin internete, ilgili yayını arattırıp izleyin. Türkiye'yi FETÖ'yle PKK'yla yönetecekmiş beyimiz, böyle vaat etmişti. Peki PKK elebaşlarından Duran Kalkan ve Mustafa Karasu ne diyor aylardır? Türkiye'yi HDP yönetmelidir. Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor peki? KHK'ları affedip görevlerine iade edeceğim. Demem o ki kimsenin bir şeyi gizleyip sakladığı yok. Dahası var, İmamoğlu bu vaadini çoktan yerine getirmiş bile. 455 PKK-KCK'lıyı, 80 DHKPC'liyi, 20 MLKP'liyi, mebzul miktarda da FETÖ'cüyü belediyeye yerleştirmiş. Örgütün kontrolündeki Diyader diye bir derneğin üzerinden de yine PKK ile iltisaklı, hatta irtibatlı başkaca kişilere de işbaşı yaptırılmış. Hem de park bahçeler gibi, İspark gibi terör örgütü üyeleri açısından stratejik yerlerde. FETÖ'cüleri de kritik başka birimlerde. Sözünü tutmuş yani beyimiz. İçişleri Bakanlığı da gelen ihbar, şikayet ve sonrasında gerçekleştirdiği tespitler üzerine harekete geçip soruşturma başlatmış. Bu arada kaynak aktarımı olmuş mu olmamış mı ona da bakılacak. İmamoğlu'nun HDP eski milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in damadı Emre Abay'a 26 milyon liralık reklam ihalesi vermesi meselesi daha çok taze. Belediyenin kaynaklarının nasıl çarçur edildiğini İstanbullular görüyor. İmamoğlu'nun belediyeyi iflah olmaz bir borç batağına sapladığını da. O bedava olacak, bu bedava olacak, su ucuzlayacak, otobüs ucuzlayacak diye İstanbulluları nasıl kandırdığını da. Yan gelip yattığını da, beceriksizliğini de. Yazık oldu İstanbul'a. Neyse, gelelim asıl meseleye. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden Sözen dönemine rahmet okutturacak pis kokular geliyor. Belgeleri ortalığa saçılmış durumda. Tüm bunlar olurken de beyimiz şöyle bir algının arkasına saklanıyor. Önümü kesmeye çalışıyorlar, Cumhurbaşkanı adayı olmamam için bunlar yapılıyor. Ne konforlu bir alan değil mi? Bu algının arkasına saklanıp her şeyi yapabiliyorsun. Hesap sorulduğunda yahut sorulmaya kalkıldığında da mağdur oynuyorsun. İyi de beyim, senin aday olmanı en başta Kemal Bey istemiyor. Açık açık da söyledi zaten.
Acaba diyorum, acaba belediyeden ortalığa saçılan bu kötü kokular Kemal Bey'in bilgisi dahilinde midir? Öyle ya, aday olmanı istemeyen o. Parti içinde engelini yahut rakibini saf dışı bırakmayı çok iyi bilir Kemal Bey. Bu konuda karnesi başarılarla doludur. Emin ol, başkalarının umrunda değil Cumhurbaşkanı adayı olup olmaman. İstanbul'un hali ortada, bilmem anlatabildim mi?
Tamer Korkmaz. Kemal Kempinski ile Sezgin Clinton. Mr. Kılıçdaroğlu'nun keyfine diyecek yoktu. Geliyor gelmekte olan diyordu. Amma velakin 20 Aralık Pazartesi gecesi dolardaki sert düşüşle birlikte düşüyor düşmekte olan repliği gündeme girdi. Mr. Kemal siyasi panik atak yaşadı. Resmen allak bullak oldu. Mustafa Balbay'a 20 Aralık'ın hesabını soracağız demiş. Yani nedir? Voice of America Mr. Kılıçdaroğlu şimdi de Amerikan dolarının muhafızlığına soyundu. İktidara yekten dolarımıza bu zulmü nasıl yaparsınız diyecek demesine de teşbihte hata olmaz, ajan yandı gibi bir duruma düşmemek için diyemiyor. 20 Aralık'tan 20 Temmuz'a. CHP'nin başı FETÖ'nün 15 Temmuz darbe girişimi berhava olduğunda büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. 15 Temmuz'a kontrollü darbe dedi. KHK'lılara atfen 20 Temmuz'da sivil darbe yaptılar diye zırladı. Washington portakalı bir muhalefet lideri olmak işte böyle bir şeydir. 2009'daki Frankfurt Kempinski Otel serüveninden beri kontrollü Kemal'dir. İktidara geldikleri takdirde FETÖ'cü hainleri kurtarmayı planlıyorlar. HDPKK'nın CHP'deki temsilcisi Sezgin Tanrıkulu, gelir gelmez bir ay içinde KHK'lıların haklarını iade edeceğiz. Bütün hazırlıkları yaptık diye açıkça söyledi. Saadet Partisi'nin kanalı TV5 ekranında mağdurlar diye andığı KHK'lılarla yani FETÖ'cülerle helalleşeceklerini ilan etti. Teknedeki KHK'lılar. KHK'lılar bahsinde sayısız misal var da en günceliyle yetinelim. İzmir Dikili'den tekneyle Yunanistan'a kaçmak isteyen Suriyeli göçmenlerin arasından 38 FETÖ zanlısı çıktı. Hürriyet 26 Aralık 2021. Jandarmaya teslim edilen işbu 38 kişi arasında KHK ile ihraç edilmiş 3 subay, 1 kaymakam, 1 doktor, 4 emniyetçi, 16 öğretmen, 2 avukat, 5 memur da yer alıyor. Bunlar da Kempinski CHP'sine göre masum KHK'lılar. CHP iktidarında Yunanistan'a kaçmak isteyen bu KHK'lılar da kurtarılacak. Cumhuriyet Tehdit Partisi. CHP'li Tanrıkulu, OHAL Komisyonu üyelerini yargılama planlarını da açık etti. Aba altından sopa gösterdi. Yani FETÖ ile mücadele eden kim varsa olası bir CHP iktidarında hedefe konulacaktır. Çocuktan al haberi misali, Straforcu Sezgin'den al haberi, Zillet İttifakı'nın CHP'si iktidarı elde ederse devleti Made in USA FETÖ'ye teslim edecektir. Mr. Tanrıkulu'nun demeye getirdiği aslında budur. CIA'in gölgesindeki Sezgin.
PKK sevici Sezgin'in Gölge CIA denilen Strafor adlı kuruluşun TR-705 kodlu elemanı olduğunu unutmuyoruz. CIA'ye özel istihbarat üreten Strafor'un analistlerinden Emre Doğru'nun 22 Aralık 2010'da merkeze geçtiği raporda CHP'nin üst kadrosunda da bir bilgi kaynağı bulunduğu yazılıydı. WikiLeaks'in yayınladığı belgelere göre CHP'deki üst düzey kaynak TR-705 kodu ile tanımlanmıştı. Strafor'a çalışan kaynak yani Sezgi Tanrıkulu, Emre Doğru'yu 15 yaşından beri tanıyordu. Sem amcasının yaltakçısı. Tanrıkulu CHP'de siyasete girmeden önceki dönemde İnsan Hakları Derneği'nin Diyarbakır Şube Başkanı'ydı. 2006 yılında Haydut Devlet ABD'nin Irak işgalinde en kanlı dönem yaşanmaktayken bu devşirme Yanki Sezgin, Amerikalı diplomatlara bölgedeki çabalarınız için müteşekkiriz demişti. Göreviniz büyük. ABD eski başkanı Bill Clinton, Kasım 1999'daki Türkiye ziyareti sırasında İstanbul'da 6 sivil toplum kuruluşunun temsilcisi ile de buluşmuştu. Conrad Oteli'ndeki bu görüşmede yer alan isimler arasında İHD Diyarbakır Şube Başkanı Sezgin Tanrıkulu da vardı. Bill Clinton bu 6 kişiye göreviniz büyük demişti. Bu replik uzun seneler öncesindeki televizyon dizisi Görevimiz Tehlike'yi hatırlatıyordu. Ez cümle, ABD'nin çıkarları için yerine getirilecek çok özel bir görev mevzu bahisti.
Mehmet Şeker. Muharrem Usta, ne dersin bu hususta? Adam kazandı diyen adamdır Muharrem İnce. Mızıkçılık etmeden Sezar'ın hakkını Sezar'a vermeyi bilmiştir. Bükemediği bileği öpmese de hakkını teslim etmiş, ayak oyunlarına tevessül etmemiştir. Bu da artık bir meziyettir bugünkü şartlarda. Sonrasında biraz küçük Emrah'a özenmiş gibi bir görünüm sergiledi. Partim arkamda durmadı, beni desteklemediler, hatta köstek oldular. Kurultayda beni helanın kapısına oturttular diye yakınmaktan hiç vazgeçmedi. Kolay hazmedilir, unutulur, kabullenilir bir durum değil tabii. Öyle bir yapıdan söz ediyoruz ki, girip çıkanlara ikram etmesi için eline kolonya ve peçete tutuşturmadıklarına şükretmek gerekir. O kurultayda layık gördükleri yeri bile bir sonrakinde bulamayacağı belliydi. Akıllı adam, burnu da iyi koku alıyor. Orada ne pis kokular almıştır kim bilir. İstikbal görünmediğini kendisi de anladığı için gitti ayrı bir parti kurdu. Her ne kadar partinin adını çok kişi bilmese de yeni bir partinin lideri artık. İnce'nin ismi her zaman partisinden daha önde görünüyor. Ancak kadrosunda sağlam isimler var. Muhalefetin seçimde kimi aday göstereceğinin henüz bilinmemesini İnce de eleştiriyor. Tepeden inme isim olmasın, gelin halka soralım. Bakalım kimin aday olmasını isteyecekler diye açıkça meydan okuyor. Burası tam anlaşılmadı ya da tek ben anlamadım. Delegeye mi sorulacak, vatandaşa mı? Muhalefetin adayı kim olsun diye bir sandık getirip önce aday belirleme seçimi, ardından normal seçim mi yapılacak? Bu pek mantıklı sayılmaz. Herhalde delegeleri kastetmiştir. Öyleyse hangi delegeler? Eski partisinin mi, yeni partisi de dahil olacak mı? Yahut diğer ittifak partileri mi? Karışık bir durum. Zaten kabul eden çıkmaz. Fantezi sayılır.
Aday kim? Kemal amcamız Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın adaylıklarını uygun görmüyor. Gerekçesi şu, seçmenimizi anlatamayız. Hayır, hiç alakası yok. Zaten o isimleri isteyenler partinizin seçmenlerinden başkası değil. Böyle yanlış gerekçe sunulursa bir yerde mecburiyet doğar. Yoksa bazı yorumcuların iddia ettiği gibi bu da planın bir parçası mı? Tabanımız istedi, ne yapalım deyip aday mı gösterilecek ikisinden biri. Yakın zamana kadar hiç renk vermiyordu. Sadece kimin aday olacağı değil, kimin olmayacağına dair bir açıklık yoktu sözlerinde. Sonra belediye başkanlarının üstünü çizdi. Onların yerini koruması gerektiğini söylemeye başladı. Ardından kendini ön plana çıkardı. Şimdilik ittifak ortaklarımız kabul ederse deyip Çerkez gelini gibi kenara çekiliyor. Lahana turşusu hafif kalır bu perhize. Muharrem İnce de aday olacak, Mustafa Sarıgül de. Bağımsızlar da var. Üçüncü ittifak kurulursa biri daha çıkar. İlk turda seçim bitmezse bu arkadaşlar Erdoğan karşısında kim kalırsa ona vereceklermiş. Hayırlı işler, bol güneşler. O kadar ağır eleştirdikleri Kemal Bey bile olsa. Allah memleketi korusun. Öyle bir durum olur da Kemal Bey öne çıkar ve seçimi kazanırsa ülkenin bütün umumi tuvaletlerini kime vereyim diye fazla düşünmez. Liyakat var der, hiç tereddüt etmez. Evvelce gel bakalım Muharrem demişti. Bu defa git bakalım Muharrem der. Görev yeri için istikamet gösterir. Seçimde vereceği desteğin karşılığı olarak. Molla'nın Karaoğlu. Tabandan bahsedince fakirin aklına Temel Reis'in sözü geldi. Bizim tabanımız CHP'ye oy vermez buyurmuş. Fay çanına. Bunu biliyorsunuz madem. Yer misiniz badem? Acı biraz ama olsun. Seversiniz. Yiyin bence. Nezasyon. Kemal Bey Hazretleri 20 Aralık gecesinin hesabını soracakmış. Dövizin düşmesini hazmedememiş, nasıl oldu bu diye anlamaya çalışıyor. Hesap uzmanı ya, dolarizasyon diye ısrar ediyor. Hayır bayım, dolarizasyon değil, polarizasyon. Mehmet Şeker.